Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den İyilik hakkında hadisler bölümünü okuyoruz. Safvan İbni Süleym radıyallahu anlatıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, dul ve kimsesizler için çalışan, Allah yolunda cihat eden veya gündüzleri oruç tutup geceleri ibadet eden kimse gibidir. Dul ve kimsesizler, yetimler, sahipsizler, yardıma ihtiyacı olanlar için çalışırsan Allah yolunda cihat ediyorsun, gündüzleri oruç tutuyorsun, geceleri ibadet ediyorsun, sayılır. Onlar gibisin. Çünkü niye? Allah için bir iş yaptın. Allah rızası için bir fiil yaptın. Allah'ın kullarına yardım ettin. Senin yardım ettiğin dulun, yetimin, sahipsizin, kimsesizin, ihtiyaç sahibinin, fakirin, Rabbi kim? Sahibi kim? Allah. E sen Allah'ın kuluna iyilik yaparsın da Allah onu karşılıksız bırakır mı? Hayır, bırakmıyor. Seni kendi yolunda cihad etmiş, geceleri ibadet etmiş, gündüzleri oruç tutmuş gibi kabul ediyor. yüz seksen beşinci hadis okuyoruz. Amr İbni As radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, kırk iyilik vardır. En üstünü sağmal keçi bağışlamaktır. Bu iyiliklerden birini sevap ümit ederek ve vaat edilen mükafatı tasdik ederek yapan kimseyi Allah mutlaka bu ameli sebebiyle cennete koyar. Ravilerden biri Hassan diyor ki, keçi bağışı dışındaki amelleri saydık. Verilen selamı almak, hapşana yerhamukallah demek, yoldan rahatsızlık veren şeyi temizlemek gibi, fakat on beşe bile ulaşamadık. Şimdi kırk iyilik vardır. Allahu alem çok anlamında kullanmış Allah Resulü Aleyhisselam bunu. Yani tam kırk rakamı değil de çok rakamında kullanmış muhtemelen. Ee, peki ne bunlar? Sağmal keçi bağışlamak. Ne yani? Bakın bugün Afrika'da yapıyorlar bunu. Sağmal keçi bağışlıyorlar. Şimdi onlara gidip bir tas yemek vermek yerine bir tane keçi veriyorlar. E ne oluyor? Her gün keçiden süt alıyorlar. En yaşlandığında da kesip etini yiyorlar. Yani bu sağmal keçiyi belki başka şekillerde de çoğaltabiliriz bugün. Allahu alem. Yani insanlara fayda verecek, getirisi olacak e, şeyler bağışlamak. Yani sen mesela atıyorum e, Bir ufak bahçe bağışlarsın. Ya bunu ekindi için buradan bir sebze alın dersin. Bu da sağmal keşi gibi fayda verir onun insanlara. Bu iyiliklerden birini sevap ümit ederek ve vaat edilen mükafatı tasdik ederek yapan kimseyi Allah mutlaka bu ameli sebebiyle cennete koyar. Cennete girmek için bir fırsat. Sahabe ne yapmış? Ee, bu amelleri kendilerince kırka çıkartmak için saymaya çalışmışlar. Bak sahabe aklıyla öğrenin bunları. Ve keşi bağışın dışında verilen selamı almak. Bakın. Müslüman selam verdi, karşılıksız bırakmıyorsun. Ben çok yaşıyorum ya. Yolda görüyorum, hiç tanımadım birisi, selam veriyorum. Böyle bön bön yüzüme bakıyor. Bön bön yüzüme bakıyor ya. Enerjim düşüyor benim de tabii. Açıkça söyleyeyim, enerjim düşüyor yani. Ve hatta şunu yani dönem dönem terk ediyorum ondan sonra. Biraz böyle küsüyorum herhalde. Sonra tekrar başlıyorum. Sonra bir umutsuzluk bir daha. Hapşırana yerhamükallah demek. Çünkü niye? Allah sana rahmet etsin diye bir Müslümana dua ediyorsun. Yoldan rahatsızlık veren şeyleri temizlemek. Yani yolda insanlara zarar verecek kaldırımda bir taş görürsün, bir ağaç parçası görürsün, bir dal görürsün. Aynı şekilde caddede bir taş görürsün, bir araba bilmez, tekeri çarpar, bir sakatlık olur. Ee, bir ağaç parçası görürsün, bir cam kırığı görürsün, bir şişe görürsün gibi. Ne yapıyorsun? Bunları yapmak bize ne fayda kazandıracak? Bunları yapmak bizim bu dünya üzerinde boş boş yiyip içip yatan bir canlı değil, dünyanın imarına memur in, in, e, insanlar olduğumuzu bize hatırlatacak. E, biz bunu bildiğimizde de dünya üzerinde kötülük yapan bir insan haline dönüşemeyiz. Çünkü iyilik yapmak için çalışırken iyi insan üzerine dönüşürüz. yüz seksen altıncı hadis okuyoruz. Ebu Musa radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam her Müslümanın sadaka vermesi gerekir buyurdu. Kendisine ya bulamayan olursa diye soruldu. Eliyle çalışır, hem şahsı için harcar, hem de tasadduk eder cevabını verdi. Ya çalışacak gücü yoksa diye soruldu. Bu durumda sıkışmış bir ihtiyaç sahibine yardım eder dedi. Buna da gücü, gücü yetmezse dendi. Marufu veya hayrı emreder dedi. Bunu yapmasa diye tekrar sorulunca kendisini başkasına kötülük yapmaktan alıkoyar. Zira bu da bir sadakadır buyurdu. Allah sahabeden razı olsun. İyi ki sormuşlar ki öğreniyoruz. Yoksa öğrenemezdik. Kendi aklımızca yorumlar hata ederdik. Her Müslümanın sadaka vermesi gerekir. Bakın, zenginlerin sadaka vermesi gerekir değil. Her Müslümanın sadaka vermesi gerekir.
E, benim param yok. Merak etme. Sahabe sormuş bu soruyu. Cevap alıyoruz. Ya da çalışacak gücüm de yok. Ha, Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki e, çalışır. Paran yoksa çalışır. E, diyor çalışacak gücüm de yok. Rahatsızım, hastayım, felçliyim. Sıkışmış bir ihtiyaç sahibine yardım et. Bir işini gör. Ne olur? Her şey olur ya. İşte örnek veriyorum. Bir yerden bir eşya mı indirecek yukarıdan aşağı? Bir koltuk indirecek. Tut ucundan indir. Bir yaşlı var. Gidip faturasını yatıramıyor. Al götür faturasını yatır. Sen yeter ki yo, e, yapacak bir şey iste. Yol bulunur. Buna da gücü yetmedi. Marufu veya hayrı el emreder. İyiliği söyle, iyiliği öğret insanlara. Emir bil maruf nehy anil münker yap. Bak bu yanlış, bunu yapma. Bak bu doğru, bunu yap de. E bunu da yapmazsa, ya ben iki kelime bir araya getirip konuşamıyorum. Ben bunu yapamam. Tamam. Sana bir çözüm buluyoruz. Kendini başkalarına kötülük, kendini başkasına kötülük yapmaktan alıkoy. Kimseye bari kötülük etme. Ha, faydan yok. Tamam. Zararın dokunmasın. Zira bu da bir sadakadır. Bakın. Sadece yaptıklarımızın değil, yapmadıklarımızın da hesabını vereceğiz. Yani kötülük yapmazsan iyi bir şey yapmış olursun. Ha, şu da var. Bir şey yapabilecekken yapmadın, yapmadığın da hesabını vereceksin. Niye yapmadın? Yapabilecek gücün vardı. yüz seksen yedinci hadis okuyoruz. Buhari ve Müslim Ebu Hureyre'den kaydettiklerine göre Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Güneşin doğduğu her yeni günde kişiye her bir mafsal için bir sadaka vermesi gerekir. İki kişi arasında adalet yapman bir sadakadır. Kişiye hayvanı yüklerken yardım etmen bir sadakadır. Güzel söz sadakadır. Namaza gitmek üzere attığın her adım sadakadır. Yoldan rahatsız edici bir şey kaldırıp atman sadakadır. Güneşin doğduğu her yeni günde kişiye her bir mafsal için bir sadaka vermesi gerekir. E nasıl vereceğiz? O kadar parayı nereden bulacağız biz? Dur, dur, dur. Sakin ol. İki kişi arasında adalet yapman bir sadakadır. Kişiye hayvanı yüklerken yardım etmen bir sadakadır.
Yani ben şimdi nereden bulacağım hayvanı, nereden yüklerini? Ya komşun yukarıdan aşağı sandalyeyi indiriyor. Tut iki tane sen indir. Yürüyorsun, bir yaşlı poşetleri taşıyamıyor. Evinize kadar ben götüreyim de poşetlerini taşı marketten. Ne olacak işte, al sana sadaka. Güzel söz sadaka. Hatır sor, nasılsınız, iyi misin? Hastaydın, geçmiş olsun, nasıl oldun? Tebessüm. Sadaka. Bu da var hadiste. Namaza gitmek üzere attığın her adım sadaka. Yoldan rahatsız edici bir şeyi kaldırıp atmanla sadaka. İyilik üzere attığın her adım, burada namaz diyor ama sen bir akrabayı ziyaret, bir hastayı ziyaret, bir arkadaşının hatırını sormaya gidiyorsun. İnşallah bu da bir sadaka. Bu attığın adımlar da sadaka. Ayrıca yolda bir taş gördün, bir ağaç parçası gördün, bir pislik gördün. İnsanlara bu rahatsızlık verir, zarar verir. Kenara ittin. Bu da bir sadaka. Tüm bunları yapmak sana ne kazandıracak biliyor musun? Boş insan olmayacaksın. Sabah kalkarım, işe giderim, yemeğimi yerim, akşam gelirim, yatarım. Değil. Dünya üzerinde kim olduğunun farkında olacaksın. Kim olduğunun. Allah'ın dünya üzerinde seni, dünyayı yaşadığın sürece düzene sokmak gücün nispetinde çalışan birisi olarak görmek istediğini fark edeceksin. yüz seksen sekizinci hadis okuyoruz. <clears throat> Hakim İbni Hizam radıyallahu anh anlatıyor. Ey Allah Resulü dedim aleyhissalatü vesselam. Cahiliye devrinde yaptığım hayırlar var. Dua, köle azat etme, sadaka vermek gibi. Bana bunlardan bir sevap gelecek mi? Sen dedi, zaten daha önce yaptığın bu iyiliklerin hayrına Müslüman olmuşsun. Bir diğer rivayet eder ki, dedim ki Allah'a kasem olsun, İslam'da yaptıklarımdan hiçbirini eksik bırakmadan cahiliye devrinde hepsini yapmıştım. Diğer bir rivayette hakimin cahiliye devrinde yüz köle azat ettiği, yüz deve yükü mal tasadduk ettiği, Müslüman olunca da aynı miktarda hayır yaptığı belirtilir. Şimdi burada ee, Allah'ın rızası için yapılmayan hayırların bir değer taşıyıp taşımayacağı konusu var. Zira temel prensibe göre Allah rızası için yapılmayan hayırlarda bir değer yoktur. Bu yüzden bu hadis alimlerin ihtilaf etmelerine ve hadisi çeşitli tevillere tabi tutmalarına sebep olmuştur. Şöyle ki, daha önce yaptığım iyi amellerin hayrına Müslüman olduğum sözü evvelce güzel alışkanlıkları kazanmışsın. Bu alışkanlıklar Müslüman olmana, İslam'da hayırlı işlere devam etmene fıtri bir hazırlık olmuş manasına gelebilir.
Aynı söz, bu yaptıklarına güzel bir nam kazandın, bu namın Müslümanken dahi devam edecektir manası taşıyabilir. Geçmiş iyiliklerin Müslüman olduktan sonraki hayır amellerinin sevabını arttıracağı da ihtimalden uzak değildir. Bazı alimler bu sözün manası Müslüman her müşrike İslam'a girmezden önceki hayırlı ameli yazılır. Fakat kötü ameli yazılmaz demektir demişler. Fıkıhçılar da kafirin ibadeti sahih değildir. Müslüman olsa bile asli ibadetleri nazarı itibara alınmaz demişler. Ancak bu hüküm Nevevi tarafından şöyle tefsir edilmiş. Fukahanın bundan muradı küfür halinde işlenen hayırların dünyevi ahkam hakkında nazarı itibara alınmayacağıdır. Bu sözde ahiret sevabına dair bir şey yoktur. Hülasa hayır ve imanın müsbet yönde mertebe ve dereceleri bulunduğu gibi şer ve küfrün de kendi aralarında menfi istikamette dereceleri, mertebeleri vardır. Şuradan bir kafirle zalim, facir, fasık ve sefih bir kafir bir olmamalıdır. Binaenaleyh hayırsever kafirlerin zalim kafirlere nazaran uhrevi hayatta farklı muameleye maruz kalması, mertebesinin farklı olması makuldür. Bu yüzdendir ki cehennemin de cennet gibi farklı tabakaları mevcuttur. Kur'an-ı Kerim'de cehennemliklerin maruz kalacağı farklı azaplardan bahsetmektedir. Doğrusunu Allah bilir. yüz seksen dokuzuncu hadis okuruz. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Dedim ki ey Allah'ın Resulü, İbn-i Cüdan cahiliye devrinde sıla-i rahimde bulunur. Fakirlere yedirirdi. O bundan fayda görecek mi? Aleyhisselam şu cevabı verdi. Hayır. İyiliklerin ona bir faydası olmayacaktır. Çünkü o bir gün bile Ya Rabbi kıyamet günü günahlarımı bağışla dememiştir. Evet. Ee, burada anlıyoruz ki kafir olarak ölen bir kişinin sıla-i rahim yapması, fakirleri doyurması, hayırlı işlerin ahirette kendisine bir fayda vermeyecek. Lakin iyi bir insansa cehennemdeki derecesi aşağıda olur. Yani azap çeker ama bir e, Hitler'le bir köyde yaşamış ölmüş kendi halinde bir Hristiyan köylü aynı azabı çekmez. Doğrusunu Allah bilir.
yüz doksanıncı hadis okuyoruz. Ebu Zer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, yapılan hayırdan maruf hiçbir şeyi küçük bulup hakir görme. Kendisi güler yüzle karşılaman bile olsa bunu ehemmiyetsiz görüp ihmal etme. Huzeyfe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, her bir maruf sadakadır. Bu hadisi Tirmizi Cabir radıyallahu anh'tan şu ziyadeyle rivayet etti. Kardeşini güler yüzle karşılaman, kendi kovandan kardeşinin kovasına su vermenden de bir birer maruftur. Her iyilik bir sadakadır. Kardeşine güler yüzle karşılaman bir sadakadır. Kendi kovandan kardeşinin kovasına su vermen bir sadakadır. İyilik sadakadır. O iyiliğin ne olduğu çok önemli değildir. Birisinin taşıyamadığı bir yükü gördün yolda, bir ucundan tuttun yardım ettin, bir sadaka. Birisinin halini hatırını sordun, tebessüm ettin, onu rahatlattın. Hastayı da ziyaret ettin. Hastalığın nasıl oldu dedin. Hastalık geçmiş oldu, sen geçmiş olsun diye sevincini belirttin. Gibi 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 gibi. Bunlar bir sadakadır. Hepsi bir sadakadır. yüz doksan ikinci hadis okuyoruz. Adi İbni Hatim radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, sizden herkese Rabbi aralarında bir tercüman olmaksızın doğrudan doğruya hitap edecektir. Kişi o zaman ateşe karşı bir kurtuluş yolu bulmak üzere sağına bakar. Hayattayken gönderdiği hayır amellerden başka bir şey görmez. Soluna bakar, orada da hayattayken işlediği kötü amellerden başka bir şey göremez. Ön cihetine bakar, karşısında kendini beklemekte olan ateşi görür. Ey bu dehşetli güne inanan müminler! Yarım hurma ile de olsa kendinizi ateşten koruyun. Bunu da bulamazsanız güzel bir sözle koruyun. Evet. Sizden herkese Rabbi aralarında bir tercüman olmaksızın doğrudan hitap edecektir. Eğer kötü şey yapıyorsan çok büyük vahşet, çok korkunç bir durum. Kişi o zaman ateşe karşı bir kurtuluş olmak üzere sağına bakar, hayattayken gönderdiği hayır amellerden bir şey göremez. Soluna bakar, orada hayattayken işlediği kötü amellerden başka bir şey göremez. Önüne bakar, karşısında kendini beklemekten ateşi görür. Ey bu dehşetli güne inanan müminler!
Yarım hurmayı da olsa kendinizi ateşten koruyun. Bunu da bulamazsınız. Güzel bir sözle koruyun. Yani sadaka verin. Sadaka ne? Tebessüm bir sadaka. Hal hatır sormak bir sadaka. Marketten evine eşyasını götüremeyen bir yaşlıyı gördün. Poşetinizi ben evinize kadar taşıyayım dedin, bir sadaka. Bir bebek arabası gördün. Kadıncağız onu üst geçide çıkartmaya çalışıyor. Tut ucundan çıkart ya. Al sana sadaka işte, sadaka. Yarın sınava girecek bir genç var tanıdığın. Üniversite sınavına girecek. Açtın. Dedi ki yarın sınavım var. Evet. Nasılsın? İyi misin? Hazır mısın? Umarım, eminim iyi hazırlanmışsındır. İşte sakın panik yapma, acele etme. Olursa olur, olmazsa canın sağ olsun. Vardır bunda bir hayır. Sana çok başarılar diliyorum yarın. Bak, o çocuk bir rahatladı. Kendini yalnız zannediyordu. Aa, birisi daha beni düşünüyormuş. Benim sınavımı düşünüyormuş. Şimdi Peygamber Aleyhisselam sana bunu mu söylesin ya? Yani yarın sınava girecek çocuğa aç telefon, bir hatırını sor. Hayır ya, bunu düşün düşün. Şu an aklıma geleni söylüyorum ben. Aklıma geleni söylüyorum. Bir arkadaşın bir işe girdi. Hayırlı olsun kardeşim. İnşallah rahat olur. İnşallah bol kazancı olur dedim. Bir kardeşim bir iş açtı. Hayırlı olsun kardeşim. Bol kazançların olsun. Tabii meşru işler için konuşuyoruz. O da bir parantez. Yani sadaka çeşit çok. Çeşit çok. yüz doksan üçüncü ve son hadisimizi okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bilin ki bir ev halkına sütünden veya yününden istifade etmek için akşam ve sabah bol süt veren devesini geçici olarak bağışlayan kimsenin ecri cidden büyüktür. Kısa sürede olsa birilerinin maddi anlamda rahatlamasına sebep oldu. Onların gıdalarını, rızıklarını temine sebep oldu. Çok büyük sadakaya girdin. Çok büyük sadakaya girdin. Gücün yetiyorsa bir tabak yemek ver. Gücün çok büyük şey yetiyorsa bir koli ver. Daha büyük yetiyorsa daha büyük ver. Ama ver. Vermeye alış. Biriktirip biriktirip aman fakir olurum, aman fakir olurum cimrilik hastalığına tutulma. Rabbim yardımcımız olsun. Velhamdülillah Rabbil Alemin.